Biz Paris'ten geliyoruz.
Paris'ten geliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Gurbetçisiniz de orada.
Gurbetçiyiz.
Değiliz.
Evet, yani.
Orada doğma büyümeyim.
Orada doğma.
Ben değilim.
Evet.
Ben
Orada vatandaş mısınız?
Ben direkt İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Ben daha hakimim bence ekonomiye.
O zaman hepinizden ayrı ayrı yorum alayım. Paris'te yaşayan bir insan olarak Türkiye'de ekonomi nasıl sizce?
Ben Paris'te yaşayan biri olarak şahsen burayı çok pahalı buluyorum. Euro ile geldiğim halde bilene sizin adınıza çok çok üzülüyorum. Çünkü gençleri görüyorum, kitap, kalem almakta zorlanıyorlar ve okumadan hiçbir yere varamıyorlar ki artık okuyunca bile bir yere varamıyorlar. Maaşlar belli, artan maaşlardan sonra artan yiyecek içecek belli. Harcanacak parayı sadece birinci ihtiyaçlara harcayabiliyorlar. Onun haricinde hiçbir şey yapamıyorlar ve kafelerde gördüğümüz gençler, kardeşim sürekli bana soruyor nasıl ama madem o kadar fakirler nasıl geziyorlar? Kredi üstüne kredi çekiyorlar. Bir kredi kartını kapatmak için diğer kredi çekiyorlar vesaire vesaire. Ve eşimin e, çevresindeki insanlara bakıyorum. Hepsinin elinde onar tane kredi kartı var ve hepsi borçlu. Çok kötü bir şey.
kesinlikle.
Avrupa'da yaşayan bir insan olarak çok garip geliyor size değil mi?
Kesinlikle garip geliyor. Yani
Bugün mesela
Karşılar... Buyurun.
oradaki
bugün mesela bir döner aldık, söyleme sayıp doksan T L para verdik bir dürüme. Vurduğun zaman beş euro mu yapıyor? dört beş euro yapıyor. Biz bizim orada da mesela bir sandviç altı euro.
Evet.
Düşün yani. Yani tabii tabii.
Siz de orada yaşıyorsunuz değil mi? Yani Fransa'da yaşayan bir insan olarak karşılaştırdığınızda ne gibi çok büyük farklılıklar var?
Çok vahim durumlar var. Yani çok vahim. Gerçekten yani şöyle söyleyeyim, mesela orada bir depo benzin biz orada yani birim olarak düşün altmış yetmiş birimi alıyoruz. Burada sekiz yüz dokuz yüz bin birim. Yani burada insanlar nasıl geçiniyor ama baktığınız zaman da her yerde full. Ben de buna anlam veremiyorum. Gerçekten.
Çok fazla gurbetçi sizin gibi turist, mülteci insanlar da var. Ancak siz Fransa'da uzun yıllardır yaşıyorsunuz herhalde. Her yaz geliyor musunuz? Her sene.
Ben açıkçası ben evlenmeden önce eşimle senede iki üç kez geliyordum Türkiye'ye.
Hı hı.
Sırf alışveriş yapmak için geliyordum. İki günle geliyordum, alışverişimi yapıyordum.
Son yıllarda değişim nasıl?
Aynen.
Ya artık gerek
Bugün mesela çıktık.
Aynı.
Bugün çıktık.
duymuyorum çünkü aynı. Artık her şey aynı ve hatta Türkiye daha pahalı.
Hmm.
Eskiden gelip alışveriş yapıyordunuz. Ucuzdu çünkü değil mi?
Yani şimdi de yapıyorum. Şimdi açıkçası bana engel olmadı ama yine çok bir fark göremiyorum. Eski zevki alamıyorum yani.
Peki Fransa'da Türkiye nasıl geçiyor haberlerde, kaynaklarda?
Takip etmiyoruz. Yani biz biz Fransa'da siyasetten çok uzağız. Yani biz sadece biz değil, herkes uzak değil mi? Yani mesela bir çocuğa sorsanız ekonomi bakanı kim bilmez. Çünkü yani devlet bize onu hiç yansıtmıyor.
Ya biz bu konuya ayrı şaşırıyoruz Avrupalı olarak.
Yani hiç bilmiyoruz.
Mesela buradaki on on iki yaşında sürekli internette, sosyal medyada görüyorum röportajları ve on on iki yaş arası çocuklar yani sanki bir, bir, bir bakan
Hı.
Okul, sanki okulda görüyorlar.
gibi, bir bir müdür gibi, bir başkan gibi konuşuyorlar ve ben o ben o konuşmayı yapacak kapasiteye asla sahip değilim. Çünkü biz onlarla büyümüyoruz.
Takip etmiyorsunuz orada.
Etmiyoruz yani.
Hı hı.
Biliyor tabii ki de ediyoruz.
Yani bizim
Ülkemizde neler oluyor, bitiyor, çevremizde ne olup bittiğini biliyoruz.
öncelikler farklı ama.
Ama mesela benim kardeşim politika yapmaz, siyaset bilmez, keyfine göre takılır, futboluna gider, sporuna gider, arkadaşlarıyla iç, bir şeyler içmeye dışarı çıkar.
Biz Avrupa'da burayı izliyoruz. Buraları takip ediyoruz.
Kardeşlerim hepsi öyle. Yani benim yaşıtlarım da öyle açıkçası.
Bakın size şöyle örnek vereyim. Ben Avrupa'da günlük elli euroyu zor bir bitirebilirim. Orada çünkü mesela bir kahve içseniz bir eurodur. Ya da bir yemek yeseniz maksimum alacağınız altı yedi eurodur. Yani aklınıza ne geliyorsa. Yani şöyle söyleyeyim, etin kilosu bile dokuz on euro. Öyle söyleyeyim size. Mesela buraya geldim. Biz daha bugün bin euro bozduk. Bugün beş yüz euro hepten gitti. Yani bugün orada bin dört yüz lira ama yani ama kimse...
Asgari ücret ne kadar Fransa? Yetiyor. Herkes de onu almıyor zaten.
Evet, yani hepsi bir tık üstü. Mesela ne alıyor? bin altı yüz bin yedi yüz lira alıyorlar. Ama zaten bu yedi yüz zaten devlet zaten devlet zaten size teşvik sağlıyor. Devlet her koşulda yani arkanıza gerek yani fatura yardımı, kira yardımı, yani her şekilde devlet arkanızda, yani o paraya çok
Burada bazı vatandaşlarımız diyor ki Avrupa'da da kriz var, orada da enflasyon var. Doğru mu? Son yıllarda değişiklik oldu mu fiyatlarda?
Her yerde kriz var, her yerde enflasyon var. Bizde de tabii ki de, hayır bizde de tabii ki de fiyatlar
bu denli yok ama.
sıfır nokta sıfır virgül kaç yani.
e, yükseldi, yiyecek fiyatları tabii ki de bizde de yükseldi ama bu bizim psikolojimizi etkileyecek kadar on iki yaşında bir çocuğun kalkıp da televizyonda politika yapacak kadar bir etki görmedik, anlıyor musunuz?
Ne kadar zam oluyor mesela bir ürüne ortalama?
Ya ne bileyim, e, Pınar peyniri örnek vereyim, en sonunu aldım buraya gelmeden önce sekiz euroydu, on euro oldu.
Şöyle mesela, evet. Benzin, benzin de mesela, benzin de mesela ben ilk gittiğim zaman geçen sene bir ellilerdeydi.
yüzde yirmi beş.
Şimdi bir yetmiş, bir yetmiş beş.
Hı hı, o kadar.
Yani o, o şekilde bir artış oldu.
Bizde TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamına göre yüzde altmışlarda bir enflasyon var ki siz oy kullanıyor musunuz Türkiye seçimleri için?
Tabii ki, tabii ki.
Kullanacaksınız.
Tabii ki, evet, tabii ki kullanacağız.
Sizce ne olur on dört Mayıs'ta seçim olabilir?
Valla yani bilmiyorum, kestiremiyorum ben. Yani çünkü her sene baktığınız zaman işte herkes, yani tüm insanlar şikayetçi ama oraya gittiğiniz zaman sonuçlar çok farklı çıkıyor. Ben de bunun sebebini hiç anlamış değilim. Yani nasıl oluyor? Yani insanlar aç ama gel gelelim hala koyun gibi sürü halinde gidiyoruz. Bilmiyorum nasıl olacak.
Değişir mi sizce bu durum?
İnşallah. Değişmeli.
Sen burada yaşıyorsun. Sence değişir mi?
Ben burada yaşıyorum evet ama bilmiyorum. Ya bence benim yaşımda olan kimsenin şu an burada yaşamaya devam edeceğini, etmek istediğini en azından düşünmüyorum. Herkesin dilinde bir imkanım olsa da gitsem şey var. Ve hani şöyle hani gelecek gençlerde ya her yerde öyle. Ve ülkedeki biraz bilgili, biraz zaten akıllı olanların hepsi Avrupa'ya kaçtığı için ülkenin durumunun bu şekilde giderse daha da kötü hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü gençler ve hani biraz daha aydın fikirli olan insanlar gittikçe hani böyle yaşlılar ve koyun <laughs> dediğimiz insanlar burada kalmaya devam edecek ve bu daha kötü bir şey. İç, yani işler acısı. Ama yani zaten yani niye burada kalayım
Sen de gidecek misin?
Türkiye'de genç kalmadı, farkında
ki?
Hmm.
mısınız?
Gençlik.
Türkiye'de evet.
Genç yok Türkiye'de. Gençlerin hepsi, hepsi ağlayacak şekilde, hepsi çok üzgün, hepsi ben nasıl bu ülkenin dışına gidebilirim derdinde.
Evet.
Fransa'da arttı mı bu arada Türk yoğunluğu?
Hepsinde gelecek.
Kesinlikle. Kaçak, kaçak gelen, yani çok çok insan var kaçak gelen.
Evet. Yani şu an gün, siz bütün gündemi unutun. Hepsini unutun. Politikayı unutun. Partileri unutun.
Hepsini unutun. Şu an Türkiye'nin tek gündemi ben yirmi otuz yaş arası bir gencim ve ben Türkiye'den nasıl kaçabilirim? Türkiye'nin gündemi bu, başka bir gündem yok ortada.
Kendi canını yoka sayıyor yani.
Kimse şu an enflasyonu bilmiyor, kimse onu umursamıyor. Sadece ben bu ülkeden nasıl kaçabilirim?
Hmm.
Ve ve yukarıdakilerin ülkeyi ne hale soktuğunu artık herkes görsün. Gerçekten çok kritik bir durumdasınız. Çok üzücü bir durumdasınız. Artık İstanbul, Türkiye bana çok eskiden çok renkli geliyordu. Can atıyordum buraya gelmek için. Şu an buraya eşimin abisinin nişanı için geldim ve bana çok üzgün bir ülke olarak geliyor. Her yer çok karanlık, her yer çok siyah. İnsanlar eski cıvıltılarına sahip değiller. İnsanlar çok mutsuz. Ve ben o bir çocukla konuşunca o çocuk direkt abla ne maaş alıyorsun orada? Abla orası nasıl?
Evet evet. Harbiden ya çok para konuşuluyor.
Abla ne yiyorsun?
Ya da bir iPhone on üç Pro Max ne kadardır falan yani herkesin muhabbeti.
Ya çok ciddi bir sorun. Siz bunu görmüyorsunuz sanırım ama artık görün yani. Herkes ben bu ülkeden nasıl kaçabilirim derdinde. Ve evet oradakiler tabii ki de Türkiye hasretiyle yanıp bitiyor. Ama kimse, kimse oradaki konforu bırakıp da buraya gelmek istemiyor. Asla.
Kesinlikle. Düzenimiz var diyorlar ya.
Asla.
Düzenimiz var gelemiyoruz.
Ya Türkiye cennet olayı
Gerçekten öyle.
Gelmez kimse gelmez.
da yalan yani. Kimse de
Sizce Türkiye
Artık Türkiye cennet falan değil. Türkiye tamamen büyük bir cehennem oldu.
Hmm.
Çok
düzelir mi sizce Türkiye?
Bence çok zor ya. Çok zor çünkü
Bence siz fark etmiyor musunuz? Senelerdir daha da kötü
geriye gidiyor.
milyonlarca insan geldi buraya şimdi akın etti.
oluyor. Yani
Hani gerek Afgan'ın Suriyelisi ona nasıl gidecek buradan bilmiyorum.
Ve şey de var zaten, Türkiye'deki aydın gençler Avrupa'ya gidiyor ama bu geliş yani İran'dır, Afganistan'dır, hani kötü ülkeler, bizden çok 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 daha geride olan ülkeler Türkiye'ye geliyor. E bu şimdi yoğunluğa baktığınız zaman hani fikir yapısını anca onlar da işimize karışıyor günden güne ve bu onların düşüncesi de artık içi bize geçiyor yani, hani gittikçe daha kötüleşiyoruz yani bunun iyi bir yanı yok.
Avrupa'da sokaklarda mülteci yoğunluğu var mı?
Hayır.
sen ne düşünüyorsun?
Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Yani orada evet belli bir kesim var ama yani o Avrupa ülkelerinin yani kapılarını açtığı kişiler kim biliyor musunuz? Doktorlar, e, mühendisler yani ada- tabii tabii seçerek yani kim
Seçerek.
Ya zaten Avrupa'nın ekonomisini biz yabancılar yapıyoruz değil mi?
işine yarayacağı insanları alıyorlar. Tabii ki kesinlikle.
Yani çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya
Avrupa'nın Avrupa'nın istihdamını sağlayan insanlar kesinlikle biz biziz yani. Yabancılarız. Gerçekten ya ama buraya da adam bakıyor işte kloşah dedikleri bir terim var Avrupa'da. Yani böyle işte atıyorum hiçbir işe yaramayan vasıfsız elemanlar. Onlar mesela direkt Türkiye'ye geliyor. Ama diğer belli bir kesim parası olan insanlar Avrupa'ya geliyor. Yani orada da hani böyle bir şey yok yani. Bir yaşam yok yani öyle söyleyeyim ben size.
Peki sizin seçimlerle ilgili öngörünüz var mı? Kim kazanır, kim aday olur? İstediğiniz birisi var mı?
çalışacak olanlar belli her zamanki gibi.
Ya belli ama işte
Değişmez mi?
Değişir.
Bence değişmeyecek.
ya bilmiyorum şimdi altılı masa olayı var.
Bence değişir.
Bu altılı masa bence kendini niye bitirdi biliyor musunuz? Bu altılı masa çok böyle bu masa olayını çok abarttılar. Bence oradan belki bir düşüş, bir kriz çıktı çünkü aralarında. Bilmiyorum ama nasıl olur, ne çıkar artık hayırlısı olsun. Gerçekten hani bilmiyorum.
Sizin e, takip ettiğiniz kadarıyla Cumhurbaşkanı için gördüğünüz bir aday var mı?
Yok, aday yok.
Bence aday yok ama kriter olarak gençlerin refahını düşünen kimse o başa geçecek kesinlikle.
Ha şöyle söyleyeyim. Ama şöyle söyleyeyim, şu da bir gerçek, benim adayım Demirtaş'tır.
O.
Ee, zaten o, o da hani e, şu an baktılar ki belli bir kesim adam hani gerçekten sevilen bir insan olduğu için onu önünü kestiler.
Ki gençlere de hitap etmeye çalışan, kapalı açık görmeyen, fark onun için Müslüman, Hristiyanı fark etmeyen herkesin birlik, beraberlik olma isteğini gerçekleştireceğini gördükleri için onu da zaten bildiğiniz
Hı hı. Evet.
Ya şu an zaten
üzere.
Önünü kestiler, onu da aldılar içeriye. Bakın adam kaç yıldır içeride.
Avrupa Mahkemesi'yle falan yargılanacaktı.
Ee,
Hatta ha- Avrupa bile haksız buldu. Yani haklı haksız buldu.
Henüz zaten hüküm giymedi.
Evet, henüz giymedi.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Sen oy kullanacak mısın?
Ben seneye, seneye kullanıyorum.
Seneye kullanacaksın. Ben merakla bekliyorum seçimde ne olacağını
biz de merak
Sizin gö- öngörebildiğiniz, istediğiniz bir aday var mı?
gerçekten.
Merak ediyorum.
Benim yok. Ben burada fikrimi söylemeyeyim. Sizinkini sormuş olayım ama sizin de yok belli ki.
Hı hı. Evet, evet. Biz, bizim de yok.
<laughs>
Artık hayırlısı kimse o gelsin.
Umarım.
O şekilde.
Teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.